Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yüzünü yapacağız. Ne diyecektim? QARABAĞ 100M EURO Rebuild'in devamını çekeceğiz. Hazırlık maçlarına geçiyoruz. Zaten 8-0 kazandık ilk maçı. Bir bekleyin. Bir bakalım. Yok ya, devam devam. Crystal Palace. Crystal Palace'la 2-1 yeniyoruz. Zaten hazırlık maçı çok da önemli değil. Şampiyonlar Ligi 1. eleme turu. Arda Güler, Victor Osimhen. Yani rahat. 4-2. Uf, bir durun be. Rövanş maçı Şampiyonlar Ligi 1. tur önemi. Rahatız. 4-0 yendik. Yani çok rahatız ya. Şimdi ikinci önemedeyiz. Victor Osimhen, Zabir, Keita 3-0. Evet, rövanş maçı. İlk maçı 3-0 yendik. İkinci maçta kendi evimizdeyiz. Rahatız. 7-0. Ve ligin ilk maçını başlıyoruz. Açılış maçına 2-0 kazandık. Rahatız. Avarajla ikinciyiz. Malmö ile yapıyoruz. Üçüncü eleme. Burada da rahatız. Büyük ihtimal gruplarda kalacağız. 6-0 ezici bir üstünlükle. Aras PFK ile yapıyoruz. Victor Osimhen, Isayev, Zebiur, Arda Güler. Victor Osimhen yine atmış 5-0. Şu anlık birinciyiz. Şampiyonlar Ligi 3. eleme rövanş maçı. Yani kendimiziz, rahatız. İlk maç 6-0'da. İkinci maçı 2-0 yendik. Playoff'tayız. Neftçi Bakü ile yapıyoruz. Kendi evimizdeyiz. İsayev, Miretti 2-0. Rahatız. Şu anlık bakayım gol krallığında böyle, az krallığında böyle, tamam. Sparta Prag ile yapıyoruz. Playoff Şampiyonlar Ligi 1-0, 2-1, 2-2, 2-2. Karşılıklı goller kim kırmızı yemiş? Tamam. Victor Osimhen mi? Yapma. Sabah ile yapıyoruz. Karşılıklı goller 2-1, 3-1, 4-1, 5-1. Lideriz hala bir puan farkla. Evet, çok önemli maç. Haydi Osimhen'siz. Haydi. Hayır yapma. Yenelim, yenelim, yenelim. Hayır yapma. Avrupa Ligi gruplarında kaldık. Yapma ya. Neyse. Avrupa Ligi'ne devam edeceğiz. 2-0 kazandık bu arada. Zira FC ile yapıyoruz. Firo Meretti, İsayev, Victor Osimhen 2 tane attı. 5-0. Büyük ihtimal yine şampiyon olacağız. İkinci ile yapıyoruz. Önemli bir maç. Sabah FK ile. Çok ezdik ama ya. 5-0. Çok iyiyiz. Kapaz ile yapıyoruz. Evet. Nine attı. Karşılıklı goller 2-2.
Sumgayit ile yapıyoruz. İsayev ikinci dakikada attı. Kırmızı yedik bu arada ama yine de 3-0 kazandık. Kazanmayı bildik yani. Bu ne lan? Adını okuyamadığım bir tane takımla rakibiz. Azerbaycan Ligi'nde 5-0 kazandık. Gol kralında of. Oscar kralında böyle. Avrupa Ligi grupları. Avrupa Ligi'nde kaldık. Olsun. Sağlık olsun. Karabağ Napoli ile çektik. Aa tamam kolay ya. İkinci çıkarız. Bir ihtimal üçüncü ama %90 ikinci çıkarız. Evet, Avrupa Ligi ilk maçı. Deplasmandayız. Victor Osimhen iki tane attı. Karşılıklı goller. 3-2 bu arada. 3-2 yenildik. Yapma. Yapma. Yok boysa yenilmeyelim. Aras PFK ile yapıyoruz. Kendimizi Zubayr iki tane attı. Victor Osimhen attı. Victor Osimhen hat-trick yaptı. 5-0. Ligde zaten birinci oluyoruz büyük ihtimal yine. Neftçi Bakü ile yapıyoruz. Çok rahatız. Ligi domine ediyoruz. 5-0. Ulusal Kupa ilk tur. Evet. Victor Osimhen'in golüyle kazandık. Tamam. Last ile yapıyoruz. Haydi. Of, çok rahatız. Çok rahatız. Avaraj da önemli. 6-0. Şu andaki ikinciyiz. Zira FC ile yapıyoruz. Kendimiziz. Benzi attan da. Of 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 of. Ligi domine ediyoruz arkadaşlar. Golleri sayamıyorum yani. Ulusal Kupa birinci tur rövanş maçı. Osimhen attı. 3 hat-trick'ini yaptı Osimhen. Arda Güler falan filan attı 6-0. Sabah ile yapıyoruz. Victor Osimhen karşılıklı goller. Ama son saniye attık. 2-1 kazandık. Teklif ne? Acı kartı. Yok. Napoli ile yapıyoruz. Haydi. Of. 3-1. En azından 2 eksi 2 yedik. Yok, boş bir şeyler yapmış. Sabah FK ile yapıyoruz. Deplasmandayız. Osimhen 2 tane attı. Hat-trick yaptı Osimhen. Osimhen 4 tane attı. 5-0. Turan ile yapıyoruz. Arda Güler, Victor Osimhen, Fabio Miretti 4-0.
Yani ben bir şunu satacağım ya, bakayım. Zaten çok bir işim. Bir dakika, bu ilk 11 oyuncusu değil, değil mi? İlk 11 oyuncusuymuş oğlum, o zaman niye satayım? Hiç uğraşamam. Karşılıklı goller kapazla oynuyoruz ama rahatız 8-1. Gol krallığında Osimhen 24 golle birinci. Asist krallığında Miretti birinci. Young Boys ile yapıyoruz. Kendimizi haydi. Kırmızı yediler, çok iyi. 2-0, 2 kırmızı yediler bu arada. Şu andaki ikinciyiz. Azerbaycan Ligi'nde 10 puan fark var. Evet, Andrade attı. Juninho attı 2-0. Rahatız yani. 12 puan fark var. Ulusal Kupa çeyrek final maçı. Victor Osimhen 2 tane attı. Arda Güler 2 tane attı. Kate attı 5-0. Kim kırmızı yedi? Victor Osimhen kırmızı yemiş. Evet, rövanş maçı. Zaten rahatız, ilk maçı 5-0 yendik. Neyse, bunu da 3-1 yendik. Lask ile yapıyoruz. Haydi. Karşılıklı goller derken Victor Osimhen hat-trick yapıyor. Of of of, 5-1. 5-1 ikinciyiz. Napoli şu an namağlup birinci gruplarda. Aras PVK ile yapıyoruz. Victor Osimhen baba maçı kazandırdı. Şu anlık bakayım gol krallığında Osimhen birinci. Asist krallığında böyle. Yani bayağı iyiyiz yani, ligi domine ediyoruz. Evet, Osimhen attı iki tane karşılıklı goller. 4-5-2. Yok. Neftçi Bakü ile yapacağız. Yapıyoruz şimdi. Kendimizdeyiz. Evet. 5-0. Çok çok 5 atıyoruz ya nedense, neyse. Ne oluyor? Napoli ile yapıyoruz. Maradona stadyumundayız. Kvaratskhelia al. 4-0 bakalım. Neyse, avarajla ikinci çıkıyoruz. Son 16'dayız Avrupa Ligi'nde. Bir rakibimize bakayım. Rakibimiz Lille. Lille rakibimiz. Biraz zor ama geçebiliriz sanki. Benziye karşılıklı goller bu arada. Ama 2-1 kazandık. Devam ediyoruz. Zira FC ile yapıyoruz. Rahatız 3-0. Yani 3-0 kazandık. Oğlum çok domine ediyoruz ligi ya. Turan ile yapıyoruz. Rahatız. Ligi artık domine ettik. Lig bizim için artık çok önemli değil. Her türlü zaten birinci oluyoruz. Sabah FK ile yapıyoruz. İkinci ile yapıyoruz. Victor Osimhen attı iki tane baba. Baba hat-trick yaptı. Benzi attı 4-0. Puan farkını iyice açtık. Ulusal Kupa yarı final ilk maçı. Arda Güler, Victor Osimhen karşılık verdiler ama 2-1 yendik.
Lille ile yapıyoruz. Haydi. Haydi Karabağ. Osimhen 2 tane attı. Ve 2-0. 2-0 kazandık. Çok iyi oldu bu bizim için. Bir yarı final final amacım var. Olabilir, bilmiyorum. Evet, rövanş maçı. Kendimiziz. Haydi 2-1, 3-1 ve çeyrek finaldeyiz. Çeyrek finaldeyiz. Çeyrek finaldeki rakibimize bakacağım şimdi. Lig önemli değil çok. Ha, Real Sociedad. Real Sociedad. Haydi Karabağ. 2-0, 3-0, 3-1. 3-4-2. Oğlum ne oluyor lan? Yarı finale mi çıkacağız? Şu an çeyrek finaldeyiz. Evet, rövanş maçı. Deplasmandayız. 2-0 mı? Yapma, yapma, yapma. Nasıl? Nasıl olabilir? Nasıl hiç gol atamayabiliriz? Elendik. Oha. Neftçi Bakü 30 maç yapmışlar. Biz çok gerideyiz. Ulusal Kupa yarı final maçı bu arada. Sabah ile yapıyoruz. Ulan geçebildik mi? Nasıl 3-0 yenildik ya? Neyse. 5-1 yendik. Aras PVK ile yapıyoruz. Victor Osimhen 2 tane attı. Benzi attı. Victor Osimhen hat-trick yaptı. Çok iyiyiz. O gol krallığında 43 gol. As krallığında 47 ile birinciyiz. Turan ile yaptık. Yapıyoruz. Victor Osimhen yine hat-trick'ini yaptı. Baba 4 gol attı. Maçı kazandırdı. Bakalım. Hı, tamam. Çok az kalmış. Sabah FK ile yapıyoruz. 4-0. İkinciyi de yendik. Olacağız neredeyse şampiyon. Kapaz ile yapıyoruz. Çok rahatız. 6-1 yendik baba. Ve ligi kazandık bu arada. Ligi kazandık. Sumgayit ile yapıyoruz. Evet. Evet. 5-0. Hep 5 atıyoruz nedense, bilmiyorum. Sumgayit ile yine yapıyoruz. 3-1. 4-1. Neftçi Bakü ile yapıyoruz şimdi. Deplasmandayız. Rahatız. Bu sefer 5 değil 4 attık. Sıkıntı yok. 97 puanız. Bütün maçları kazanırsak rekor kırabiliriz. Amacımız şimdi bu. 4-1. Şu an 100 puanız.
Zira FC ile yapıyoruz şu an. Benzia, Miretti, Osimhen, Benzia 4-0. Bu sefer de hep 4 atmaya başladık. 2 tane maç kaldı. Ha, bu son maç. Bundan sonra her şeyi göstereceğim size. Yapma yapma, atalım atalım, 2-0 yenildik. Neyse, sıkıntı yok. 103 puanla şampiyon olduk. Önceki sene 101'di. Gol krallığında böyle Osimhen 55 golle birinci. Asist krallığında Miretti birinci. Böyle gördünüz. Evet, Ulusal Kupa final maçı. Başarılar Karabağ, Victor Osimhen. Cevap verdiler. Biz de cevap verdik 4-1. Bunu da kazanıyoruz. Bravo. Göstereyim hemen. Şöyle hızlıca geçelim. Ve sezon bitti bu arada. Ya Avrupa Ligi'nde yarı final oynayabilirdik ya. Şanssızlık. Neyse, çeyrek finalde iyi yani. Sezon bitti bakalım. Altın ayakkabı Mbappe, altın eldiveni Courtois. Ballon d'Or'da Erling Haaland almış. Böyle gösteriyorum arkadaşlar size. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.